Merhaba. Ee, arabamıza ayarlı şekilde çeki demiri uyguladık. Bu istediğiniz kademede ayarlanabilir. Farz edin ki remorkunuz alçak, alçak ayarda takabiliriz. Farz edin ki remorkunuz yüksek. İstediğiniz kademede ayarlayabiliyoruz. Farz edin ki hiç kullanmayacağınız en yüksek seviye alıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz kademe kademe kullanabiliyorsunuz. Ha evet, bunu çok soran oluyor. Ruhsata işletiliyor mu? Evet, biz ruhsata da işlettiriyoruz. Ruhsat teslimi de arabayı veriyoruz. S U V araçlara ve kamyonet tarzı araçlara istediğiniz şekilde uygulanabiliyor. Ki bu şekilde normalde bu tamponumuz hazır bir tampon. Biz bunu kullanmadan orijinal altına ekstra aparat koyup bunu sağlamlaştırıp her türlü garanti veriyoruz. Kesinlikle kırılma yok, eğilme yok, bükülme, böyle şikayetler çok geliyor ve biz bunu sağlam bir şekilde yapıp aracı teslim ediyoruz. İstediğiniz gibi bu şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Malımız iki yılda garantilidir. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşadığınızda birebir irtibata geçiyoruz. Ki zaten ürünümüzde bozulacak herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi ince bir milimlik saçtan arkadaşlar yapan çok oluyor. Bizim gördüğünüz gibi kalın beş milimlik saçtan uygulana, uyguluyoruz.
on, on milim.
Ya beş artı on, on milimlik, yani şu yanlar on milimlikli oluyor ve aralarına burç koyarak, millet burç koymuyor. Direkt plastik yapanlar da oluyor. Bizim her şeyimiz profesyonel. Topuzumuza kadar her şeyimiz orijinal ve en önemlisi görünümü de şık oluyor yani. Kademe kademe ayarlayabiliyoruz bunları. Bu şekilde.
Şuradan da bir şeyini alayım.
Fiyat için irtibata geçebilirsiniz. Fiyat konusunda elimizden geldiğince de yardımcı oluruz.